Almamız lazım.
Gel gidip alalım. Adem abi nerede?
Adam nerede?
Ha burada. Bak eline testere almış geziyor. <laughs>
Keserim hepinizi.
Mister Adam en düşük akıl sağlığı, sen de biraz uzaklaş oradan, yüzde on üç.
Bir evin dışına çıksan ya.
Aklımla aram yok zaten ya.
Anlamadım. Ama
Banyoda sürekli sular açılıyor ya. Ha geliyor geliyor. Aa! Gelme ne olur. Ne olur gelme. Ben bir video çek. Ben bir video fotoğraf bir şey çek. Ben mi?
Lan yok, benim kameram bir şeyim yok. Manyak.
<laughs> Ay tepki. <laughs>
<chuckles>
Ay, şu an.
Komik mi? <laughs> Aa, Said abinin gözünden görüyor. Said abi mi hayalet acaba?
Yok lan ben niye? Ula bozuk.
Kameran bozuldu Sait.
Benim kamerada.
Karşıda bir şey sana bakıyor Said abi. Ne o? Adem abi mi?
Adem abi ya. Ben gideyim de.
Oo. <laughs>
<laughs>